Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kötü bir haber. İyi bir haberim var. Videonun bitiminde merak etmeyin, canlı yayın yapacağım. Canlı yayına gelmeyi unutmayın yani Nono Live'a. Uygulamayı yükleyip hemen canlı yayına gelebilirsiniz ya da canlı yayın yapabilirsiniz. Ya da görüntülü arayabilirsiniz. Beni aramayın lan. <laughs> Beni ararsanız adaş kimin ne anda şey yapıyoruz biz. Tahmin etmişsinizdir. Barley ile oynayacağım ve altın Barley'im var. Havlu. Ama havlunu almamış. Bu havlusunu almamış arkadaşlar. Kızın bu Barley'e. Kızın. Sesi gelme. Gelme Şabya. Bak ben daha küçücük bir çocuğum. Nasıl çocuk la bu? Görüyorum ben. Tamam Jackie abla gittiğine göre yakalayabiliriz. <laughs> Aa, iki kupa aldım. Yeah! En azından kupa düşmedim. Şuradan ben Spike'ımı alayım. Spike videosunu izlemeyenler varsa hemen izlesinler. Çok çıldırmıştık. 6 seviye oldu Spike. Ben bunu 30 rütbe yapmaya çalışacağım ama 10 dakikada video bitecek arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Yer kalmıyor çünkü. 7 veya 10 dakikada video bitecek. Arkadaşlar orada saklanmasın, utanıyorum bak. Utanıyorum kaktüs fırlatırken. Ben ilk defa yalnız başıma kaktüs kullanıyorum oğlum. Sausage Opi mi? Hiç Sausage Opi'ye benzer bir halin yok senin. Yok yok. Yok kardeşim yok. Sausage Opi değilsin sen. Beni görüntülü arayabilirsiniz de daha neler. Yabancılar aramasın ha. Vallahi aramasın. Git. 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 Nasıl korkuyor? <laughs> Spike'den korkuyor Rosa. Şuraya sıkışsa aslında bitirirdim onu. Bak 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 bak, bir de gülücük.
Ver bana. 9 yüklü Spike'tan korkulur ha. Vallahi korkulur. 9 yüklü Spike'ım ben. Gelme, 10 yüklü Spike olacağım birazdan. Ama seni alırsam olacağım 10 yüklü Spike. Manyak herif. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Yine Spike kapattı önünü. Tamam, kendini saldı bana. Ayrılmış kalandan sonra. Yavaş yürümek benim göbek adımdır.
Sevden. Tavuğun kızarmış, azıcık yapayım mı?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Kaynamış mı kalsın? Azıcık kızarsın, tavada yapayım. Atayım sana. Yağ koymadım.
Bunları Spike söyledi. Deyin ki Spike'a arkadaşlar bir bilgisi göstereyim. Hemen. Bakın 8 bit bozuldu. Ve 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sizi bir yere atacak bu. Bu yere atıyor. Sonra Türkçe my name is 8 bit. Ama bunları geç abi, geç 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 geç. Gördüğünüz gibi 8 bitin oyunu. Vın vın. Allah kaçarttım. Allah sizi böyle oyunun ben ya. Ben oyundan hiç nefret ediyorum ve patlattım birini. Buradan kara deliklerden küçücük robotlar. Ha, Brawl Stars şeyi. Alalım. Vay, üçlü atıyor. Üçlü atıyor ama. Üçlü atıyor. Vay, nasıl aradan geçeyim? Düştüm yere. Na, bozuldu. 8 bit. Bana sakız bir oyuncağı alır mısın anne? Dur ilk önce ben de dükkandaki ücretsiz ödülü alayım. Acaba neymiş? Bakalım. Allah senin vallahi. Arkadaşlar Supercell gıcıklığına bir şey yapıyor.
Ana! Sadece bırak. 9 taştı ya. Gıcıklığına bir şey yapıyor işte. Hiç Spike'a enerji vermeyin lan maxlanmasın diye. Ona çok gıcık oluyorum. Keşke altın kostüm gelse diyorum içimden. İçimden, içimden, içimden. Na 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 yapacağım, na na yapacağım. Böyle oynayabilir miyim? Acaba? Oynayamazmışım. Supercell izin vermiyor Supercell. Ben pusacağım. Bu Spike'a dikkat edin. Ay! Abi Mete bana söylemişti bir bu hiç vuruşuyla tek atıyor. Spike'a oynuyor lan, ben ne yaptım? Arkadaşlar videoyu bitireyim mi? Bitirmeyeyim mi? Bitireyim mi? Bitirmeyeyim mi? Tamam lan, bu video bu kadarlık olsun. Arkadaşlar kısa video çektiğim için özür dilerim ama bu kendi elimde için. Çünkü depolama alanım dolursa büyük ihtimalle hiç oyun yüklemeyip tabletim çöker. Neyse bir dahaki videoda söz 20 dakika 15 dakika falan yapmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.